Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Tamı tamına elli bir dakika sonunda K D P'yi düşürdük. Hemen size beraber bakalım. Bayağı uğraştırdı yalnız. Hani elli dak-, elli bir dakikadır en sonunda düşürdüm. Eksi becerili, yapacak bir şey yok. Tahmin ettim zaten. Bir dahakine böyle bir şey düşeceğiyle ilgili. iki yüz elli K ederi var. En azından satıp item basarız. Siyah metin bulduk, kesiyordu arkadaşlar toplu bir şekilde. Bakalım ne atacak. Beceri kitabı ona attı, bana atmadı. Bana artı iki korunma attı. Bunlar bunlar çöp atmış arkadaşlar. Şehre indik arkadaşlar. Hemen bir artı yedi bir kaplan deneyeyim diyorum. doksan geldi. Umarım geçer. Çok güzel artı yedi kaplanımız oldu. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, madalyonumuzu düşürdük. At alacağız. yirmi altı level olduk. Tanesi kırk K ediyor. Aslında kasmayı dü-, düşünecektim. Ama burası ölmüyoruz ama generallerde ölüyoruz. O yüzden çok kasılmıyor. Şimdi kendi kendimize idare ediyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. At madalyonu düşürdük dört tane. Şimdi at görevini yapacağız. Atımızı almak için vahşi okçu öldüreceğiz. Şimdi o görevi beraber birlikte yapalım. Geldik arkadaşlar sonunda. Hilecilerden bulabilirsek tabii ki de yirmi tane yabani okçu keseceğiz. Sadece yabani okçuları keseyim diyorum. Hızlı hızlı gideyim. Görüyorsunuz bir sürü hileci var şu an burada. Yani hileciden boş yer kalabilirse keseceğiz artık. Şuraya adam toplamış komple zaten. Bize bırakmamış. Böyle devam ediyoruz bakalım. yirmi tane keseceğiz. Kolay bir görev aslında. Hele mavi için daha kolay, bulmak daha kolay. Sarı bayrak için biraz daha zor bu aslında. Ama yani otuz dakikada yirmi tane herkes keser tahminimce. Yani bunu yakmazlar. Oyuna ilk başladığım yıllar iki bin kaç dokuzlarda falan ben bunu ikincide yapmıştım. İlk de yapamamıştım. O zamanlar tabii daha oyunu bilmiyorduk. Skill'leri yanlış veriyorduk mesela. Hava kılıcını ben beş falan vermiştim. Kılıç çevirmeyi master yapmıştım mesela. O zamanlar öyleydi. Oyunu bilmediğimiz için ona göre skill vermiştik. Neyse şimdi tabii öğrenince ona göre oynuyoruz. Hilesiz, epsiz, yatırımsız bakalım. yirmi tane böyle böyle tek tek yapalım. Bari Dolunay'da düşse güzel olur aslında. En azından kullanmamız için de iyi olur. Böyle böyle kesmeye devam ediyoruz. Tahminimce beş dakika, bilemedin on dakikada biter en kötü. Yani herkes bu görevi çok rahatlıkla yapar diye düşünüyorum.
Ve arkadaşlar son yabani okçuyu kesiyoruz ve görevi de böyle bitiriyoruz. Seyis'e geri dön diyor. Şimdi Seyis'e gidelim ve görevi teslim edelim. Şimdi Seyis'e geldik. Hemen sonuçlarımızı diyelim. Evet. Yarın alacağız atı yüz K karşılığında. yüz K kasalım yarına kadar. Bakalım. Yarın aldığımızda görüşürüz. Böyle hemen yan çara geldik arkadaşlar. İtem artı basmaları, işte son bariyer parası. K D P'yi bir altı yüze koydum. Piyasaya baktım. Yani yirmi kortları bir sekiz yüze falan koymuşlar. Bilmiyorum satılır mı? Satılmazsa bir buçuk, bir iki yüz öyle indiririz. Bunu üç yüz K'ya koyduk. Madalyonları kırk dokuz elli K'ya koyduk. Yarın at alacağız. yüz K lazım. O yüzden satmak zorundayım. Atı geliştireceğiz. Kendimiz düşürürüz. Bunları da böyle salladım. Bakalım kaç saat duracak ve kaç para para kazanacak bilmiyorum. Ona göre en son şunu yirmi beş K'dan aldım. yetmiş beşe satacağım. Umarım iyi satılır bu itemler. Umarım para kazanır. Metin kesiyordum. Tek başımaydım. Şuraya kadar can kaldı ama adam geldi daldı. Bakalım ne olacak. Beceri kitabı atmadı o şerefsizin yüzünden. Bomboş attı şu an. Pot da lazım, alıyoruz bunları. Şerefsiz, şu şerefsizin yüzünden. Yani çok az bir kalmış. yüzde beş canı kalmış Metin. Niye dalıyorsun? Senin yüzünden B K atmadı. Şerefsiz. Kırmızıya geldik arkadaşlar. Vahşi okçu kesip dolunay düşürmeyi deneyeceğiz. Bakalım düşecek mi? Hadi. Geyik boynuzu ya çıktı. Yani bir kaç K'da düşük edi. yirmi bir, yani bir elli K yüz K'sı var. Bakalım farklı bir C H'ye geçeyim. Bakalım çıkartabileceğiz mi? Metin kestik arkadaşlar. B K düştü. Bakalım ne B K. Yansıtma para etmez çöp. Vahşi okçu bir tane daha bulduk arkadaşlar. Bakalım buradan dolunay ona benzer bir şey çıkacak mı? Yavaş yavaş keselim bari de totem yapalım. Hızlı kesince bir şey çıkmıyor. Hep bunu denedim. Yavaş yavaş ezikmiş gibi keselim. Zaten eziyiz ama ezikmiş gibi keselim. Hadi. Hadi olmadı. Metin kestik arkadaşlar. Artı üç yaşam çıktı. Gerisi çöp. Başka da bir şey yok. Yaşamı da hemen ekleyelim. iki yüz H P veriyor. Bakalım geçecek mi? Kırıldı. Neyse artı sekize sallarız. Evet arkadaşlar iki saat oldu. Pazar çarımızda K D P'ler, madalyonlar, B K'lar hepsi gitmiş. Tek şu kalmış. Artı basmalar satılmamış. Tahminim iki buçuk üç M vardır. Şu anda aktarmadım. Pazar iki buçuk saattir açık. Güzel bir satış yapmışız. İleride iyi bir parayı kullanacağız. yirmi altı totemi yapmaya geldim arkadaşlar. yirmi altı tane Paskalya var. Bakalım ne verecek. Kongo kökü. Yani yeşil pot için yirmi altı tane yaptım. Vere vere arkadaşlar çöp verdi. Yine Kongo kökü verdi. Yani boş boş bunlardan doldurduk şu an. Ve pazar çarımıza girdik arkadaşlar. iki M yedi yüz kırk iki K var. iki M yedi yüz K'yı aktarıyorum bu çara.
Evet arkadaşlar, şimdi artı beş. Bak hileciler girmiş demircinin içine, çıkmıyor. Demirciye artı bile basamıyoruz bir saattir. Şuna ha bak. Hele şükür ya, adam olayı çözdü. Şimdi arkadaşlar D J atacağım. Ne olur ne olmaz, yanar manar falan. Uğraşamam şimdi. Sanırım yanacak. Ardından hemen artı sekiz kaplan plaka deneyeceğim. Bakalım geçecek mi? Yanarsa hemen kaplan plakayı deniyorum. altmış üç. Hadi hadi hadi. doksan sekiz geldi. Geçti. Artı altıya ne istiyor? Adam hala içeriden çıkmıyor. Böyleleri annesine sövdürüyor ya. Şuna bak ya. Adam hileyle demircinin içine girmiş. Artı basamıyoruz ya. Şuna bak ya. İnsan delirmemek elde değil ya. Tekrar geldik arkadaşlar. Bunu artı altıya basacağız. Umarım geçer. Hemen yine bir daha satalım yine. altmış yedi, elli dokuz, elli sekiz, doksan dokuz. Hadi. Çok güzel, artı altı oldu. Artı yedi ne istiyordu? Bu da kolay aslında ama tabii şey yok, item yok basmak. O yüzden böyle videoyu böyle kapatalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda daha iyi paramızı artı basaraktan, full artı altı item yaparaktan geleceğiz arkadaşlar. Ee, videoya bir like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.